Gene şükür gelirdik içine. Ya hiç girmedik gibi görmüyorum.
Değil mi?
<laughs> Şükür diyorum geçen şey diyor.
Biz şuradan abimgile geliyorduk da şurada. Oradan bakıyorduk.
Ye babacığım, afiyet olsun.
Abin nerede?
Burası bir inşaat.
Abin nerede?
Şu yeşil bina var ya. Onun hizasında sarı bina gözükmüyor buradan.
Poz verme, poz verme.
Yeşil hangisi?
Ye yiyeceğini.
Bak karşıda.
Ha gördüm gördüm gördüm.
Ha. Onun hizasında bu tarafta bak. Bu tarafa doğru.
Ha şu tarafa da.
Sarı. Ha, şu binanın hemen arkasında kalıyor.
Canım babam.
Ha.
Avucucuma.
Şuradan bizim şu beyaz binadan gittin saptın o doğru önüne varıyorsun.
Ha orada
Güzel mi babacığım? Keyfin gıcır mı burada? He?
düz yapmışlar, o düzeni veriyor aşağıya şuraya.
Hı hı. Oradan baktık mı burası görülüyordu. <laughs> Ablam da geldiğinde hep söylüyordu bu Gülten Hanım'ı benim arkadaşım da var orada şeyi yaptırıyor falan filan konuşuyordu hep.
Şey İsa Bey'im. İsa Gülten ha şu e, çok iyi bir kadın o da ya.
Gülten, Gülten Hanım. Şu Gülten Hanım ablamın arkadaşı o. Çok ablam şok oldu.
Çok çok tatlıydı. Biz çok seviyorduk birbirimizi.
Canım babam.
O, o beni seviyordu. Ben onu merdivene otururdum. Ben o da merdivene otururdu. Ya, ikimiz sohbet ederdik. Çok severdim ben Gül Gülten ablayı. Üzüldüm de ölünce. Çok üzüldüm.
Evet.
Çok iyi bir kadındı.
Evet. Çok iyiydi diyor ablam yani dünya iyisi bir kadındı dedi.
Sohbet de tatlıydı. Evet ya.
Kim gelmiş oğlum bize?
Ölüverişine kızım amcan ölecek, kızım amcan iyi değil. Amcan ölecek kızım, kızım amcan ölecek iyi değil. Diye diye adama üzülüyordu oturdu. Kendi öldü ondan önce.
Ya.
Ya adam şeye Kemal amcaya çok üzülüyordu. Kemal abiye çok üzülüyordu. İşte kalbe stent mi ne takıldı diyordu. Bir şeyler diyordu. O hastalığı varmışmış yani şeyin. Kimin ölüp de kimin alacağı belli değil.
O halde değil mi?
Şeyin Kemal abinin.
Kimin öleceğini bilemiyorsun diyor.
Babişim.
Bilemiyorsun ya. Kendi kendi de pat diye öldü. Bak öyle iki üç sene oldu herhalde. E, iki.
Yok, biz aldığımızda burayı bakmaya geldiğimizde üç gün olmuş öleli.
Ha.
Üçüncü biz buraya geldiğimizde. Geçen sene yirmi yedi işte Temmuz'un başında öldü.
Ha bir sene yeni geçti daha.
Evet.
Bak adam hala iyi yani maşallah bir şey yok ya yaşıyor.
Gayet dinamik adam.
Evet yani. Ölecek o.
Karıya naz ediyormuştur belki de adam.
Ya, Kemal amcam, Kemal amcam derdir rahmetli.
Ya.
Çok üzüldüm ben onun ölüşüne. Bir de kapı biriydik orada.
Ha?
Çıkıverdim. Kapı bir komşuyduk orada bir de.
Ha.
Karşıya ben orada otururdum, o da oturur, sohbet ederdik. Üzüldüm yani. Kimse yok oluverdiler. Birden o ölünce.
Erik ağacının başında ayrık yiyor.
Şey yapamıyoruz dediler. Bakamıyoruz. Olduğu hatıralarına diyorlar.
E orada Antalya'da da vardır hatıralar. Orada daha çok yaşadım.
Herkes farklı. Ben olsam ben severim hatırayı.
Evet. Evet ya.
Onunla yaşıyor gibi olurum.
Bir, ben e, ölünce eşim bütün fakire fukaraya dağıttım yani kıyafetleri.
Valizde dolu dolu giyiyor.
Tabii onlar verilir zaten de.
Ye, ha, her şeyini verdim yani evde.
Afiyet olsun aşkım.
Hiçbir şey kalmadı. Bazıları çocuklarına giydiriyor hatıra diye. Ben giydiremezdim.
Olur mu canım?
Hepsini verdim ben çocuklara. Hiç çocukların bir şeyini yemedim ondan sonra.
Ya. Hayat kötü. Kaç yaşında öldüydü?
altmış.
Ya.
altmış bir yaşına yeni girdi. Öldü işte altmış sene sonra. Şimdi.
Tam yaş dediğin zaman
Evet, böbrek hastasıydı ama altı sene diyalize girdi.
Benim eriğime dokunma Çakıl.
İşte bu şeye amcanın yanına gelip gider gelir dedi ya, o şey doktoru ya dedi O girme dedi.
Babacım eriği koparma babacım.
Bir sene girmedi bile şey e, sarılık hastalığına yakalanıyorlar dedi.
Allah Allah. Vallahi kopardı.
Girenler de e, ağır girme Yaşar dedi.
E ondan sonra da atıyorsun oğlum.
ne kadar geç girerse o kadar iyi oluyor.
<laughs>
Ha girme, yüzde kırkı çalışıyor senin böbreğin dedi.
Babam.
Girme dedi şeye diyalize dedi. Hastane hemen girmesi lazım dedi.
Koparma artık babacım.
Öyle benim arkadaşım öyle dedi. Arkadaşım doğruyu bilir, doğruyu söyler.
Ayıp ediyorsun ama.
Ben girmeyeceğim dedi. Girmedi bir sene, bir buçuk sene girmedi.
Evet.
Ondan sonra da hastaneye kötüleşti bir benzi İlle kız ben baba gidiyor hastaneye, baba gidiyor.
Gördün bir düştün. <laughs> Ne oldu babacım?
Hastaneye ve hastaneye anında diyalize soktular.
Ne oldu aşkım? <laughs>
Hiç çalışmaz olmuş böbrek. Diyalize
Sen yaramaz, yarasa mısın oğlum?
anında diyalize soktular. Ondan sonra bitirdi zaten.
Ha?
Bir hafta oluyor.
Düşüyorsun ya babacım.
Ben de teyzem öldü.
Tutun babacım, düşersin.
altmış yaşında da.
O neyden öldü?
Aynı diyaliz.
Diyaliz yani. Onlar zaten yedi sene içinde diyor doktora, şeyde televizyonda gördüm doktoru da, tıp fakültesinin doktorunu şey diyor.
Beyin kanaması arkadan.
Genelde yedi sene içinde diyor ölüyorlar diyor. Genelde diyor. Bazı yirmi sene bile yaşayan var ama ben gördüm. Benim on dokuz sene oldu dedi. Diyalize giriyorum dedi adamın biri.
Babam.
O demek ki bünyesi sağlam.
Bazı yaşayanlar da var. Bünyesi sağlam, bir de zayıf, çok zayıf. Zayıf olanlar daha su içmiyor.
Düşersin aşkım. Dikkat et babacım.
Az içiyor. Suyu çok içti mi böbrek çalışmıyor ya. Bizimkiler su içmezdi. Yarım litre benimki eline alırdı. Onu damla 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 tutardı. Artık içmezdi.
İçmemesi mi lazım onun?
İçmemesi lazımmış. Böbrek atamıyor ya suyu.
Ya.
Atamayınca suyu az içecek yani.
Babacım koparma lütfen.
Hiç susuz değil ama az içecek.
Çakıl, kızacağım ama şimdi.
Diyaliz merkezi suyu çekiyor aslında.
Yuh, koca dalı da kopar da.
Çekiyor ama yararlı maddeler de çekiyormuş vücuttan.
<laughs>
Suyu çekerken. Dolayısıyla doktorlar suyu az içiyor, suyu az içiyor. İşte posalı şeyleri yemek diyorlar. Posalı
Babam. <laughs>
şeftali, bunlar çok posalı yiyor.
Merhaba.
Bunları yemem diyor. Hemen bunları yedim miydi?
Ya.
Ben de çok severdim meyveyi. Yedim miydi bunu hemen kalp tık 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 atmaya duruyor.
Bak koparma onu.
Yetmiyor yani.
Evet ya. Altı sene falan işte yaşadı bizimki de altı sene sonra.
Babacım niye mahvediyorsun bizim eriğimizi ya?
Yedi sene.
Vermez ama seneye.
Teyzemin oğlu iki sene olmadı herhalde.
Geliyor baykuş.
Ha.
İki haftada iki kere gidiyordu.
Baykuş geliyor.
İki buçuk.
Şekeri çok yüksekti.
Ha, bizimki şekeri sınırdaydı. Onu dikkat ediyordu ona. Çok sınırdaydı. Yükseldi miydi? Bunu yeme, bunu yeme diyorlardı. Düşürüyordu kendi şeyi, şekeri.
Koparma.
Koparma benim ağacımı.
Üzüldüm yani, ben de yapacak bir şey yok.
Yapacak bir şey yok.
Allah'tan gelene.
Evet yani. Çocukların evliliğini, torun morun hiçbir şey göremedik işte. Hiç öyle erken öldü. Oğlan o öldükten kaç sene sonra geldi.
Mihrim Hanım da öyle olmuş. O büyük oğlanı görmüş. Gelin hamileyken.
Hmm.
Yani torun görmemiş.
Erken öldü. Onun da yeni herhalde.
Merhaba.
üç dört sene oldu galiba. dört beş sene mi? Buraya çıkıverdiğimizde öyle yeni öldü.
Koparma babacığım. Babacığım koparma, koparma.
Sen herhalde yeni.
Herhalde onunki daha yeni.
Koparma.
Bizimki on yedi sene içinde.
Ama lütfen.
on altı bitti.
Hmm.
on yedi sene içinde.
Allah Allah.
Bir arkadaşı vardı hoca. Gel, geleceğimizde o öldü.
Çakıl sen bahçeye indirip dursan ben herhalde köküne incir suyunu dikeceğim.
Ha mimar sonra.
Lan.
Hmm.
Onunla yaşı hatta bizimkinden bir yaş büyüğüydü diyor.
Şşş.
Benden bir yaş büyük derdi.
Hmm.
Öğretmen emekli öğretmen idi. Belediyede temizlik müdürlüğü falan yaptı o. Öğretmenlikten ayrıldı da.
Hmm. Ya, hayat bu şekilde devam ediyor.
Evet, evet.
Ama gene de Allah gecinden versin.
Gidiyoruz biz.
Evet. Çok tatlı.
Hadi gidelim.
Ha?
Dalma, dalma çıkma.
Çok fenadır bu.
<laughs> Çok tatlı görünüyor.
Çok güzeldir benim oğlum.
Ağacın başında çok tatlı görünüyor.
Değil mi oğlum? Bütün bak hepsini budadı. Budanacak yerin varsa söyle bak.
Onu seviyorlar herhalde. Her zaman çıkınca budamaya da
Hı?
Ne diyor babacığım Ayşe?
kesmeye başlıyor.
Ne diyor oğlum?
Ağaç budamasını yapar benim oğlum, değil mi oğlum? Ama koparma öyle, günah oluyor canım.
Hepsini yoldu.
Nergiz'de bir köpek aldı benim. Hiç sormam. O köpeğin akşam ediyor. Evin içinde.
<laughs>
Çişe iki aylıkmış. Çiğ, çişe alıştırıyor. Durmadan anne diyor tuvaletini alıştırmamız lazım.
Lara ne yapıyor? Onlar da bayılıyordur ama.
Lara ile hiç söylemiyor.
Evet babacığım hadi hava soğudu artık, girelim içeriye.
Aşıları tam, aşıları, aşıları tam yapıldıktan sonra Didem diyor da Didem'e söyleme dedim.
Hadi babacığım yürü. Hadi hava soğudu yürü.
İlla alıma gidelim dedi.
Çakıl kime diyorum oğlum?
Tuttururlar. Onun için de aşılarının birini yaptırdı işte, dört tane aşısı var.
Allah Allah.
Korona aşısı yapılıyormuş ona da.
Köpeğe ha?
Köpeğe korona aşısı yaptı.
Nasıl kopardı bak.
Dört tane aşısı varmış.
Allah Allah.
Birini yaptırdılar, dört aşıyı da yaptırasıya kadar çocuklara göstermiyor dedi.
Çakıl niye koparıyorsun oğlum sen? Çakıl.
Niye korona aşısı oluyormuş?
Bilmiyorum yani köpeğe de oluyormuş aynen korona aşısı.
Koparma babacığım.
Hmm.
yüz yirmi beş lira mı ne anne her biri aşının diyor.
Hmm.
Aşı, aşı yapılıyor. Hastanesi varmış hayvanların Bahçeli'de da oraya götürüyor getiriyor. <laughs> Durmadan da götürüyor. Herif amca verdi mi götür.
Ama çocuklar bir duysa kafayı yerler vallahi.
Çok güzel görmedi bir görse bak
Aferin Çakıl aferin. Yol oğlum yol.
Bakın.
bir fotoğrafı çektim Didem'e göstereceğim.
Her tarafı kopar.
Daha Didem bile görmedi.
Ama çok severler.
Bizimkiler ölür ölmez diyorum.
Çünkü kediyi nasıl kucaklıyorlar burada.
De şeyi e, Didem'e e, be halama götür bizi değil ölürler.
Tabii.
E, dedim hiç söyleme. Şey dedim köpeğe aşıları bitinceye kadar söyleme.
Tabii canım.
Bak hava soğudu babacığım.
Çocuk oldu ama bir baksana.
Hadi gidelim.
Nasıl?
Bir anda ışıkta görebilecek misin
Hadi babacığım yürü.
Ay.
bilmiyorum. <laughs> Işıkta görebilecek misin? Al da çevir çevir de bak birkaç tane var.
Anne dur çekelim. Ha, ay çok güzel gördü.
Çok tatlı, küçücük bir şey.
Hadi gidelim babacığım. Hadi yürü. Yürü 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 yürü.
Ay canım ya.
Çok beyaz böyle,
Soğuk babacığım soğuk.
Beyaz oğlum.
küçücük, çok pamuk gibi.
Üşürsün aşkım sen burada.
Çok kıyınaz bu ha.
Düşersin düşersin gelme beriye.
Ha.
Bu şeymiş, pamuk dedi, ne ne
Beri gelme düşersin.
Ne bir adı var bunların.
bir markalıymış o, gitmiş şeyden almış bunu.
Ha. İyi iyi.
O dal ince babacığım düşersin.
Pet Shop'tan almış.
Yani şey e, ev köpeği. Şey olmaz.
Ha, iki bin beş yüz liraya almış onu bile.
Kaça?
Canlı hayvanı satıyor ya, iki bin beş yüz liraya almış. iki bin beş yüz liraya aldım anne, ucuz aldım diyor. İstanbul'da diyor on beş yirmi bin lira.
Yedi bin liraymış bunlar da.
Ha?
Yedi bin lira diyorlar.
Öyledir. Be, İstanbul'da diyor Nergis benim on beş yirmi bin lira diyorlar diyor.
Çakın ne yapıyorsun annem sen?
Kopardı.
Onu eğitim öğreniyor. Hiç kimseden haber yok.
Ağacımın her yerini kopardı.
Ha?
Ay dalı resmen kesiyor.
Evet kesti işte bak budadı. Tamam uzamaz artık oralar.
Yemiyor da ha. Koparınca yiyecek zannedersin, yemiyor.
Yok canım kopar, koparma heveslisi bu.
Demek ki o şeyi kakası
Gagası
Evet.
kaşınıyor.
kaşınıyor, rahatlatıyor.
Hadi bakalım yürü gari hadi.
Onu zannediyor rahatlatıyor.
Hadi yürü yürü yürü. Hadi bay bay de.
Şeftaliye koyuver, sen bu şeftaliyi budasın.
Hadi görüşürüz babacığım.
<laughs> Ya da bu eriği budasın işte.
Bay bay.
Ben de